Bak Hayat, sana son bir fırsat daha veriyorum. Ya söylersin ya da seni polise veririm, anladın mı?
Yalvarırım Güher Hanım. İnanın bana, ben hiçbir şey çalmadım.
Bak Hayat, aklını başına topla. Ya itiraf et ya da sonu çok kötü olacak. Seni polise vereceğim, anladın mı? Polise.
Ne gereği var polisin Güher?
Ben bir şey çalmadım.
Evet, biraz sakin olalım Güher. Kıza bu kadar yüklenmeyelim. Belki de doğru söylüyor.
Evet Hayat. Söyle bakalım, nerede çaldıkların?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bir dakika Güher anne. Hayat abla suçlu değil. Ben suçlunun kim olduğunu biliyorum.
Nereden biliyorsun? Bütün gece bizimleydin.
Bir dakika Güher, dinleyelim Lamia'yı. Bildiği bir şey var herhalde.
Hırsız o değil. Hırsız Semiha. Semiha yapmıştır. Hayat abla suçlu değil. Yemin ederim ki Hayat abla suçlu değil.
Ne diyorsun Lamia?
Semiha geldi.
Buraya mı geldi?
Semiha mı geldi? Buraya mı geldi? Ne zaman geldi?
Dün gece odama girmiş gizlice. Bana yalvardı. Sokakta kalırım, aç sefil olurum diye.
Neden bize söylemedin?
Size söylemem gerektiğini söyledim ama bana çok kızdı. Ben de benim odamda kalmasına ses çıkaramadım.
Nasıl ses çıkaramazsın kızım?
Çok kötü görünüyordu. Hem de çok korktum. Çok özür dilerim efendim.
Tamam, hatalı davranmışsın. Ama şimdi doğru söylemekle çok iyi ettin. Çünkü Hayat ablan suçsuz yere hırpalanacaktı.